Baba Beşu, <clears throat> anne ve yavrusu. Hiç yavruları kalmıyor, beyazlar ölüyor ya. Bir bu kaldı yavrusu. Bir bu kalmış beyaz. Bir de şu beyaz şu kalmış. Ha, bir de bu kalmış, unuttum. Bu yılan şu yuva kardeşidir, Beşu. <clears throat> Bundan sonra doğdular onlar.
Bundan sonra da hani şunlardan sonra da bir iki çift doğdu, beyaz öldü, sonra bu doğdu. Bu iki beyaz da yuva kardeşi. Annesi babası öbür tarafta. İkisinin de kanadı ur olmuş. Beyaz erkek, şu da dişi. Şunu da eşlemeye koydum. Bu erkektir. Bu da dişi. Bir git bakayım kızım. Bunun babası kahverengi, annesi de şu. Şu aşağıdalar. Anne babası budur. No. Bunun annesi. Bunun annesidir. Şunun babası o kahverengi. Bu siyahın babası. Annesi de şuradaki limonlu olan. Şurada dişi. Babası Arap kayboldu. Annesi beyaz evde. Bu benim kocam. Bu dişidir, arkadaki erkek çakmaklı. Hadi gösterin kendinizi ha. Aferin. Arkadaki erkek kanadı beyaz. Bu dişi. İkisinin de babası beyaz. Anneler farklı.
Evet, şunların babası. Şunların babası kayboldu. İşte az önceki gösterdiğim beyaz kuyruğun bir büyük versiyonu. Bu dişidir. Şu erkek şu babasına benziyor. Babaları kayboldu. Böyle. Şunlar posta. Şunlar da postadır. Şu da posta. Babasıyla eşleşti. Şunun babası kırmızı. Şu ikisi de posta. Bu gri bir kırmızının yavrusu. Dişi. Bununla aynı yuva kardeşi. İkisi de dişi çıktı. Anneleri de bu gridir. Şunu beyazla eşlendirdim. Bu da beyaz posta yavrusu. Ha, bu da büyük beşonun kızı. Şu. Bu da onun eşi erkek. Kırmızı yavru veriyorlar. Şunlar da kardeş. Anneleri az önce dedim ya kanadı <clears throat> yara olmuş. O beyazla eşlen, eşliğe koymuşum. Eşliğe. Bu ikisi onun yavrusu. İkisi de gümüş kuyruk olduğu için dedim ikisi eş olsun. Oldular. Yavru da çıkardılar ama yavruları öldü. Sorun değil. Şu beyazlar bu erkeğidir. Şu da dişisi. Bu onun annesiydi. Onunla eşlenmiş. Bu da bir yabani. Bu da bir posta. Bu da bir yabani. Bu da bir posta. Dört tane yav tavuğum kaldı. Gerisi hep dağıttım. Tüy atmışlar.